Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle deprem çantası ve acil durum kitimi inceleyeceğiz. E, kiti ben kendim oluşturdum. Piyasadan aldığım ürünlerle. Bu e, kitin hepimizin evinde bulunması gerekiyor. Türkiye gibi bir deprem coğrafyasında yaşıyoruz. Deprem hepimizin büyük bir gerçeği. En azından e, en basite indirgeyerek en küçük şeylerden başlayabiliriz. Bu deprem çantası olabilir. Deprem öldürmez, ihmaller öldürür diyerek e, videoma başlıyorum. Deprem çantamızın içeriğini birlikte dolduracağız. Hemen deprem çantamızı açtık. Deprem çantama ilk olarak iki tane bisküvi koydum. Tabi bu konserve yiyecekler de koyabilirsiniz. İki tane su. Suyu bol bol koyun. Eğer çantanızı benim gibi küçük tutmayıp büyük bir çanta tercih ederseniz sizin için daha avantajlı olur. Bol bol su koymaya çalışın deprem çantanıza. Suya çok ihtiyaç oluyor. Deprem çantanızda yine güneş enerjisiyle şarj olan ve powerbank özellikli bir fener koyuyorum. Bu da olmazsa olmaz. Yine elektronik cihazda, cep telefonu benzeri ürünlerimi şarj edebileceğim. Powerbank özellikli el feneriyle. Deprem çantama bir diğer etken olarak da el fenerleri koyuyorum. El fenerlerine çok ihtiyaç olacak. Herhangi bir e, afet anında direkt olarak zaten ilk giden elektrikler. Bu e, fenerler için de yedek piller. Ben bolca aldım. Biraz fazla olabilir deprem çantası için. Ama şöyle bir düşündüğünüzde de deprem çantasına gerekli bir etmen. Onun dışında küçük piller deprem çantası içerisinde bulunması gerekiyor. Bu da diğer küçük ışıldağım için, sarı renkli olan için küçük piller. Deprem çantamızın içerisinde bulunması gereken bir diğer önemli madde ise yara bantları. Yara bantları deprem çantamızda bulunması gerekiyor. Herhangi bir ufak tefek yaralanmada enfeksiyon kapmamak için deprem çantamıza muhakkak yara bandı da ekliyoruz. Vücudumuzun hijyenini sağlamak için küçük ıslak mendiller. Deprem çantası içerisinde onun dışında ekleyebileceklerimiz ağrı kesiciler. Eğer sizler de e, kullanmakta olduğunuz, devamlı kullanmanız gereken ilaçlarınız varsa muhakkak ki muhakkak onları da deprem çantanıza ekleyin. Onu da şöyle koydum. Acil durum düdükleri. Bu düdükler de çok önemli. Hayati önem taşıyor. Deprem anında veya enkaz veya göçük altında kaldığınızda e, bunları çalarak direkt olarak kendi sesinizi duyurabiliyor, duyurabiliyorsunuz.
Deprem çantamın bir diğer eklediklerim ise mum. Ben bolca ekledim. Muma çok ihtiyacım olacağını düşündüm. Ee, her deprem çantasında da bulunuyormuş zaten. Araştırmalarımda da o yönde. Mum da ekledik. Çakmak ve makas. Çakmakla da deprem çantamızın mumları yakmak için olur. Ee, eğer ateş yakabileceğiniz veya enkaz veya göçük altından çıktığınızda ateş yakabileceğiniz bir alan olursa orada kullanmanıza çok iş, işinize yarayacak bir etken çakmak. İkili yağmurluk, kullanat yağmurluklar bunlar. E, deprem çantası içerisine koymak istedim. Çünkü e, herhangi bir şekilde olumsuz hava şartları olursa deprem çantamın içerisinde kullanacağım. Bizi ıslanmaktan koruyacak. Örtülebilir folyo. Bu folyoyla vücut ısımızı koruyacağız. Deprem çantamızda yine olmazsa olmazlardan. Poşetler. Bu da deprem çantamıza ben bir tane kilitli poşet koymayı tercih ettim. Bu kilitli poşete e, pillerim, ışıldağım ve benzeri e, ürünlerimi, elektronik daha çok ürünlerimi korumak için. Piller akma yapabilir, ışıldak arızalanabilir, herhangi bir sıvıyla temas halinde piller akabilir. Onun için bir tane kilitli poşet. Yaşadığımız alanın nasıl olacağını bilemiyorum. Onun için de e, herhangi bir çöp atma durumum olursa bunu çevremi pisletmeden bir çöp poşetinde toplamak. Bunun için de e, en büyük boy buzdolabı poşetlerini tercih ettim. Minik boy. Tabii daha büyük boy çöp poşeti de koyabilirsiniz. Defter, kalem. Bunları da deprem çantama koyuyorum. Hijyen sprey, şöyle bir ürün buldum. Bu üründe yüzde yetmiş alkol bazlı bir ürün. Bu sebeple de hızlı bir şekilde durulama ve silme gerektirmeden kullanılabilecek bir ürün. Bu nedenle de bu ürünü de deprem çantama ekliyorum. Pratik bir ürün daha doğrusu. Bir adet maske. Deprem sonrası hastalık ve salgın ortaya çıkabilir. Bu tür durumlara karşı korunmak için de geçici süreyle tabii korunmak için de maske deprem çantama ek- ekliyorum.
Hijyen sprey. El ve cilt diğer yüzeylerde kullanılabiliyor. Bunu da deprem çantamda bulunduruyorum. Bir çift eldiven. Bunlar da enkaz ve göçük altında herhangi bir taş olur. Yani farklı bir şey kaldıracak olursunuz. Yaralanmaların önüne geçmek için kullanılabilir. Isınmak için kullanılabilir. İş eldiveni koydum. Son olarak bir tane de havlu. Havluyu da ihtiyacım olacağını düşünüyorum deprem çantası içerisinde. Şöyle minik bir el havlusu tercih ettim. Ortalama bu deprem çantasının bana maliyeti iki yüz elli üç yüz lira civarı oldu. Ee, uygun aslında fiyatlar, malzemeler uygun. Deprem çantasını bu şekilde kendim oluşturdum. Hazır satılanlar da var piyasada. altı yüz elli yedi yüz bandında bin liraya iki bin liraya kadar çıkanları var. Sırt çantası şeklinde olanları var. Onları da tercih edebilirsiniz. Ama e, bence kendiniz oluşturursanız daha sağlıklı olur. Çünkü eklemek istediğiniz bir şeyler olabilir. Ayrıca ihtiyacınız olan bir şeyler olabilir. Bunları da ekleyebilirsiniz. Çok önemli olarak da şunu aktarayım. Deprem çantası içerisinde tapunuz, kimlik belgeleriniz, onun dışındaki resmi evraklarınızın da bulunması gerekiyor. Bunları da muhakkak deprem çantanız içerisinde bulundurun veya ayrı bir çanta içerisinde hemen deprem çantası yanına konumlandırabilirsiniz. Deprem çantanızı çıkış kapılarına yakın yerlerde, göz önünde, herkesin ulaşabileceği bir yerde olması gerekiyor. Bunu da ihmal etmeyin. Deprem çantası hazırladık sizlerle birlikte. Hemen şöyle deprem çantamızı kapatıp uygun bir yere konumlandırın. Herkes ulaşabilsin. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, e, takip etmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar yine video yüklemelerimiz olacak. Herhangi bir sorunuz varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. Eklemek istediğiniz bir şeyler varsa deprem çantası üzerine bunu da yazabilirsiniz. Hemen alıp ekleyebilirim deprem çantama. Şu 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 konu çok önemli, bunu unuttunuz derseniz yorumlarda iletebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.